Son yıllarda doğal sağlık ürünleri arasında dikkat çeken bir madde olan propolis hem geleneksel hem de modern tıpta geniş bir ilgi görüyor. Peki propolis nedir ve etkileri nelerdir?
Propolis arıların bitkilerin reçinemsi kısımlarından topladığı çok güçlü bir doğal antioksidan. Doğadaki en güçlü doğal antioksidan olduğunu söyleyebiliriz. Arılar kovanda propolisi petek gözlerini kaplayarak orayı steril etmek, bakteri, virüs, mantarlardan arındırmak için kullanıyor. Dolayısıyla bizler de kullandığımızda aslında aynı etkileri bizlerde de gösteriyor. Ağız içi aft ve yaralara damlatabiliyoruz. Boğaz ağrıları, kulak, burun, boğaz enfeksiyonlarında destekleyici olarak tedavimizin yanında beslenmemize ekleyebiliyoruz ve sağlıklı yaş almamızı sağlıyor. Çocuklarda da sağlıklı büyüme gelişme açısından sık enfeksiyona yakalanan çocuklarda enfeksiyon sıklığının azaltılarak ilaca olan ihtiyacın da azaltılması noktasında çok kıymetli.
Propolis birçok hastalığın tedavisinde takviye olarak kullanılabiliyor.
Tip 2 diyabette kullanabiliyoruz. Kan şekerini dengelemede çok etkili. Karaciğer enzimlerini düzenliyor. Karaciğer yağlanmasını önlüyor. Kalp damar tıkanıklıklarını önleyici etkisi var. Beyin sağlığı, beyin gelişimi açısından çok faydalı çocuklarda, yetişkinlerde. Sahte propolisten uzak durmak lazım. Anadolu propolisi, yani ülkemizde yerli olarak üretilmiş, Türkiye coğrafyasında elde edilmiş ham propolisten doğru bir şekilde uzman gıda mühendisleri kontrolünde özütlenmiş, saflaştırılmış propolis ekstrakt damla formunu tercih etmek lazım. Bu şekilde çocuklar en azından %10 oranında saf propolis içeren bir damladan günde en az 10 damla tercih etmeli, kullanmalı. Yetişkinler en az 20 damla tercih etmeli. Ama vücutta bir kronik rahatsızlık varsa, mesela kanser hastasıysak, ki kanser hastalarında da tedavisini alırken bile propolis kullanması çok faydalı. %30 oranında propolis içeren bir formülden günde en az 40 ila 80 damla kilosuna göre kullanması lazım. Dolayısıyla düzenli ve doğru kullandığımızda ve gerçek propolisi kullandığımızda, ki Anadolu propolisi dünyada polifenolikler açısından en zengin propolis, o zaman bu bahsettiğimiz faydaları görebiliyoruz.